Polikistik over sendromunun tedavisindeki e, temel strateji yaşam tarzının bu hastalığın halihazırda var olan problemlerini ve ileride e, neden olduğu bir takım problemlerin engellenmesine dayalı yaşam tarzındaki değişikliklerdir. E, bu yaşam tarzı değişiklikleri polikistik over sendromundaki ana temel yaşam tarzı değişikliği e, bireylerin e, kilo vermesi ya da vücut yağ kütlelerini, yağ indekslerini azaltması. Bu nedenle de e, bu polikistik over sendromlu kişilerin e, daha aktif bireyler olmasını istiyoruz. Egzersiz yapan, günlük e, hayatlarında e, sporu hayatlarına dahil etmiş ya da gündelik hayatlarında da daha çok hareket eden bireyler olmasını istiyoruz. Yine bunun yanında karbonhidratlı e, tüketilen gıdaların da azaltılması önemli. Yapılan çalışmalarda gösterilmiştir ki polikistik over sendromlardaki vücut yağ kütlesindeki yüzde beş ila yedilik bir azalma klinik tabloda problemlerin üçte birinde yaklaşık düzelme sağlamaktadır. Özellikle adet düzensizliği ve androjenik bulgularda ciddi anlamda düzelmeleri sırf bu değişikliklerle hiçbir ilaç kullanmadan başarabilmekteyiz. Bunun dışında polikistik over sendromları da bazı ilaç tedavileri de gündeme gelebilmekte. Ama buradaki ilaç tedavisindeki temel nokta kişinin çocuk sahibi olup olma isteyip istemediği. Burada tabii temel konu polikistik over sendromu biliyorsunuz bilindiği gibi yumurtlama problemi temelde. Bu yumurtlama problemi bir çocuk sahibi olmaya da eğer engel teşkil ediyorsa burada biz polikistik over sendromundaki bu problemi gidermek için yumurtlamayı temel alan, yumurtlamayı sağlayıcı bir takım tedavileri başlatıyoruz. Diğer yandan eğer bir kişi polikistik over sendromlu birey bir genç kızsa ve çocuk sahibi olmayı da yakın planda istemiyorsa daha çok bu adet düzensizliği ve androjenizm olarak adlandırdığımız işte kıllanma, sivilcelenme ya da saç dökülmesi gibi problemleri ortadan kaldırmaya yönelik bazı tedaviler ki bunlarda kullandığımız temel ilacımız da doğum kontrol hapları.